Durumda Ali İhsan Batmaz ama dış kazıkta ayaktayken Orhan Okulu'nun da bir hamle çabası var.
Ali İhsan.
Az önceki hamlelerde çok yoruldu Ali İhsan Batmaz. Şimdi roller değişti.
Şimdi yakaladı, bastırdı, kazandı. Orhan Okulu tüm hamleleri karşıladı. Ardından da bastırarak sonuca gidiyor. Orhan Okulu adını finale yazdırıyor. CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde 2025 sezonunda Orhan Okulu 3. ayakta da finalde.
Ali İhsan Batmaz'ı yürekten tebrik ediyorum. Hiç korkmadı. Hiç geri adım atmadı puanlamada. Neler yapabileceğini en azından denedi. Kasnak ve paçadan yakalamak istedi ama tecrübeli başpehlivan Orhan Okulu kasnağını kaptırdı belki ama paçasını hiç kaptırmadı ve kontra hücumda kasnak ve yan paçayla sonuca gitti. İlk finalist oldu.
Orhan Okulu'nun bu mücadele anlayışıyla da kontrol tamamen kendisindeydi. Ali İhsan Batmaz'ın isteğini belki bu süre içerisinde ona çok açık bir şekilde o kasnak ipi, dikkat ettiysen asla bırakmadı. Dengeyi bozmaya çalıştı ta ki yere indirene kadar. Paçayı elinden kaçırdığı anda da Ali İhsan Batmaz'ın şansı kalmamıştı. Orhan dolanarak baskısını sürdürdü ve galibiyetini ilan etti.
Bence biraz yüksek tempo.